Selam millet, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Skywars'ın arkadaşlar da çok Skywars istiyorsanız like atarak ve yorum yaparak mı belirtirsiniz. Bugün konuşacağım konu ise F P S zaten tek olarak hakkında olacak. Dediğim gibi böyle videonun gelmesini istiyorsanız like atarak ve yorum yaparak mı belirtirseniz bu videoda bir kırk beş elli like gelirse çok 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 mutlu olurum. Discord linkimiz açıklamada mevcut, siz de gelmeyi unutmayın. Ee, ve uzun zamandır video atmıyorum. Bunun da nedenini videoda açıklayacağım. Hadi videoya geçelim.
Топлю за ней за полосою полоса. Я видел во сне ее глаза, ее голос в голове находит шазам. Я в поту топлю за ней, не в силах дать по тормозам.
İlk parttan devam arkadaşlar, partla çok güzel çünkü konumuz alalım, sonra ikinci parta geçer konumuzdan bahsederiz. Bu arada Pack'in linki açıklamada mevcut, size gidip indirebilirsiniz. Ee, ve peki ben yapmadım yani, bunu ilk başta söyleyeyim ve o yüzden yapan kişinin linkinden vereceğim yani size de. Haksızlık e, olmasın çünkü emeğe saygımız sonsuz diyelim. Hep hemen şöyle ortaya geçelim bakalım. Ve videoyu da like atmayı unutmayın, cidden e, çok motive edersiniz beni. Ve uzun zamandır da video atmıyorum. Bunun nedeni ise belli başlı nedenlerden, özel nedenlerden diyelim. Çünkü nedeni açıklamak istemiyorum açıkçası. Ee, ops, bir dakika abi, ne oluyor? Dediğim gibi bir nedeni açıklamak istemiyorum çünkü. E, hop, ölecektik az daha. Güzel oldu abi almamız. Apple falan alalım. Ee, bunun için hepinizden özür diliyorum. Bundan sonra daha fazla dikkat etmeye çalışacağım bu YouTube konusunda. Aslında bir sistem güzel, bir e, bilgisayarım ve internetim olsaydı size her gün yayın açmak isterdim fakat hmm, o maalesef yok. Şimdi Ops, şu adamlara doğru gidelim bakalım. Discord linkimiz açıklamada mevcut, siz de gelmeyi unutmayın. Ve birazdan da pek hakkında kendi düşüncelerimi de belirteceğim zaten. Ops, tamam. Ve üç yüz elli abone olmamıza çok az kaldı, yani beş altı abone kaldı. Siz de abone olursanız çok mutlu olurum. Bundan sonraki videoda bir pack videosu olacak ve kendimin yapmış olduğum bir pack'i paylaşacağım size karşı. Ve o videoda bayağı emek olacak yani. Hem pack olacak hem de render açısından çok büyük bir emek vereceğim ona. üç dört kat render atacağım çünkü e, özel bir video olacak benim için. Ops, seni aldık kanka. Sen de direkt gel istersen kanka. Ops. Bir kişi daha var senin dışında. Yapmasaydın iyiydi ya. Tamamdır, seni de aldık abi. Şurada gap'i yiyeceğim hemen. Çünkü bir clean yeme durumu olabilir. Şimdi hop, şunu şöyle yapalım ve yetmiş blok ötede şurada adam hemen. Pusla orayı gösteriyor çünkü. Hemen gidelim bakalım, adamı da almaya çalışalım açıkçası. Sen ne yapıyorsun kanka ya? Şuradaki yay varmış. Çok hemen abi oklamaya çalışacağım da benim okum çok kötü yani, rezalet. Hop, üç kalbi var adamın. Yani cidden kanserleyecek misin ya? Evet, ilk parti çok güzel bir şekilde çıkardık. Neyse, o zaman hadi ikinci parti geçelim. İkinci partiden daha güzel arkadaşlar, partı çok güzel bir şekilde oyunumuzu oynayalım ve sonra üçüncü parta geçer ve videomuzu sonlandırırız. Pack'ten bahsetmek gerekirse kendi düşüncelerimle tabii ki de herkesin düşüncelerine saygı duyarım yani kimisi pack'i beğenir, kimisi beğenmez. Ben açıkçası pack'i bayağı beğendim. Ve pack aslında e, Bedwars temalı bir pack e, fakat ben Bedwars oynamayı fazla bilmediğim için bu videoyu Skywars'ı çekiyorum ve Skywars'ı da gayet uyumlu ve güzel oynatıyor, yani akıcı bir şekilde oynatıyor diyebilirim. Bu arada M L G ben neden öyle bir şey yap- yaptım ki?
Hepsini attık kanka, çok güzel bir şekilde aşağı. Bu tek bloktan nasıl ben buraya düşebildim onu şaşırdım şu an ona. Hop, köpeğ yumurtası gelmiş. Çok hemen şöyle atalım onu da. Ve oyunun arada bir kasıyor çünkü bilgisayarı yeniden başlatıp kapatma durumum oldu ve daha yeni açıldığı için ve direkt hemen videoyu daldığım için böyle bir sıkıntı var şu anlık. O yüzden de e, kusura bakmayın yani, umarım videoda fazla yansımaz. Yansırsa çok kötü olur açıkçası. Dediğim gibi yani pek e, on altı x ve F P S arttıran bir texture pack siz de indirip deneyebilirsiniz. E, ve Sky'ı kapalı kullanmanızı öneririm. Nedeni ise o bir dakika. Sky çok F P S düşürüyor arkadaşlar. O yüzden de Sky'ı kapat, kapalı oynamanızı öneririm. Yani peki indirdim Sky açık, F P S'im hiçbir artmadı, hatta düştü falan derseniz e, diye söylüyorum. Adamın canı gitmiyor abi ya. Çok sinir bozucu. Adam da cidden gap yerse. Ops. Hadi abi alabiliriz hala. Evet, çok güzel bir şekilde adamı aldık. Neyse o zaman üçüncü parttan konumuzdan devam edelim. Üçüncü parttan devam edelim arkadaşlar. Partla çok güzel bir şekilde oyunumuzu oynamaya konumuzdan devam edelim. Dediğim gibi pek aslında Bedwars temalı fakat Skywars'ta da çok güzel ve çok akıcı bir şekilde oynatabiliyor. E, hatta U S C falan oyunları da oynayabilirsiniz yani. Ve F P S'ini cidden çok arttıran bir pack. E, bunu kendim bilgisayarımdan e, öne çıkarak yani size söylüyorum. Video dışı iki yüz F P S falan, yüz elli F P S falan alıyorum. Siz de alabilirsiniz. Ölmedi değil mi o adam? Yok, ölmedim. X speed alalım abi. Şuradaki bloğu da alalım. Ne olur ne olmaz. Hemen şöyle o adama doğru gideceğim. Tamamdır. Adamı çok güzel bir şekilde aşağı attık. Yani aslında konum bu kadar. Ee, siz de peki zaten indirip oynayabilirsiniz. Açıklamada linkini bıra- bırakacağım. Açıklamada olmasa bile yorumlarda. Ve hala like atmıyorsanız cidden çok üzülürüm. Yani bir emeğimin karşılığı için bir like atabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü like paralı bir şey değil. Sadece moral motive vermek için yapılan bir şey yani. Bir de e, YouTube bize biraz önerecek. Yani e, güzel bir like sayısı gelirse. Tabii bizim o like sayılarına şu anlık ulaşmamız imkansız gibi bir şey. Neyse, bu konular biraz e, boş konular. Siz like atarsanız ben mutlu olurum ve de bu e, videolarımı, benim videolarımı sevdiğiniz anlamına e, getiririm yani bunu. Kanka hızlı hızlı gel. Ne yaptın ya sen? Ben anlamadım şimdi abi ne yaptığını bu adamın. Tamam, aldık adamı. Ben şurada Gapple'da yiyeceğim ve kılıcını falan da alacağım açıkçası. Ops. O adamın amacı neydi peki? Hiçbir fikrim yok ama <laughs> biraz e, komikti yani. Ben şu adamı ben de yakalayacağım. Tamam, adamı aldık. Hop, oyunu drop ede. Hop.
Bu adamı da çok güzel bir şekilde aldık. Neyse bir part daha yapalım çünkü video bayağı kısa oldu. Dördüncü partta görüşürüz. Dördüncü parttan devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada biraz konumuzdan ba-, tam olarak toparlayalım ve sonra videomuzu sonlandıralım. Yani pack aslında böyle bir pack ve pack'ini de hemen göstereyim hızlı bir şekilde şöyle. Kaynak paketleri Guin otuz K pack on altı X. Siz de böyle aratıp bulabilirsiniz ya da açıklamalardaki linkten ya da yorumlardaki linkten indirebilirsiniz. Zaten ben yapan kişinin linkinden size de vereceğim. Ve bu pack de yeni çıkan bir pack, yani bir ay içinde falan çıkmış olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam, çünkü kendim arayıp buldum bir, e, bu pack'i. Cidden, e, tekrardan yapanın emeğine, eline koluna sağlık. Çok güzel bir pack olmuş ve F P S arttıran bir pack olmuş. Hemen şuradaki, e, sandıktan güzel bir şeyler çıkaralım diyecektim. Abi olta bekliyordum ben. Olta çıkmadı. Bu biraz bizim için kötü oldu fakat kılıcımız falan çıktı. Ender Pearl'ümüz de var. Güzel burası. Hemen, e, şu adam, adama doğru gidelim bakalım. Hani pack hakkında yorumlarım bu kadardı. E, bir ki fazla da bir öne şey yapacak, bir eleştirecek bir tarafı yok pack'in. Öldün mü? Yapılı yiyeceğim. Bizim hop, şu köprü yumurtasıymış. Ee, ben de zannettim, normal yumurta zannettim. Şundan bir olta falan çıkarmaya çalışacağım. Çünkü cidden olta bayağı, e, eksiklik yaşatıyor. Kartopu oldu. O da güzel olur. Sen kanka gel hemen. Senin oltan da var. Ben seni almaya çalışacağım açıkçası. Tamam, seni çok güzel bir şekilde aldık. Bir adam var. Şu oltayı hemen envantere alıp şunları şöyle Gapple'ı yiyeceğim direkt. Şuradaki lavı da hemen envantere almak istiyorum. Bu adam çok kanser birisi ya. Gerçekten çok kanser birisi. Orada bir tane blok açık kalsın abi. Bu adam Katniss'e. Pack hakkında düşüncelerim böyle kısacası. Siz de zaten indirip oynayabilirsiniz. Bunu çok dedim, farkındayım fakat, e, yani konuşabilecek başka bir kelime falan arıyorum da bulamıyorum açıkçası. elli dört blok. Tam şurada. Gidelim bakalım. Şöyle abi bir blok. Şöyle de bir blok atalım. Şöyle yapalım. Hop, hiç düşmek istemiyorum abi. Çünkü bu videoyu artık çıkarmak istiyorum. Evet, bu partide çok güzel bir şekilde çıkardık. Zaten adam direkt intihar etti gibi bir şey oldu. Neyse, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ve değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Cidden desteklerinize çok ihtiyacım var. Discord linkimize gelmeyi de unutmayın. Kesinlikle, e, ilk duyuruları oraya atıyoruz ve size anında duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve bay bay.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakuleyi, Tarçın'ı?